Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir yemek tarifi paylaşacağım sizlerle. Tavuk bagetinde patates püresi yapacağız ve patates püresini tavuk bagetine saracağız. Gerçekten de harika, müthiş bir lezzet olacak. Ben ilk olarak şöyle küçük bagetlerim, 10 tane bagetim vardı. Bunları üzerine azıcık su koydum ve kaynamaya bıraktım. Güzelce bir haşlanacaklar. Şöyle kapağımızı da kapatalım. Biraz piştikten sonra kapatacağız. Burada da patateslerimi koydum. Patateslerim de haşlanıyor şu an düdüklüde. Patateslerim de haşlandıktan sonra patates püresini yapacağız. Zaten yapım aşamasını hepsini tek tek göstereceğim. İlk olarak böyle bunların nasıl haşlandığını bir göstermek istedim. Haşlandıktan sonra hemen püremize geçelim. Tavuklarımız haşlandı. Hemen şöyle maşayla tavuk butlarımı çok fazla haşlamadım. Çünkü bir de tekrar kızartacağım. O yüzden hafif haşlama yaptık. Tavuklarımızı bu şekilde alalım. Patateslerimiz de haşlandı. Ezdik patateslerimizi de. Şimdi hemen diğer malzemelerimizi ekleyeceğiz. Evet, tavuklarımızı bu şekilde ayrı bir kenara alıyoruz. Tavuk suyunu da ayrıyetten pilav yapabilirsiniz. Pilavın suyunu da kullanabilirsiniz. Ya da böyle kavanozlara boşaltıp derin dondurucuya atıp çorbalarınızda kullanabilirsiniz. Bunu da bu şekilde değerlendireceğiz. Hemen başlayalım patates püremizi yapmaya. Patatesimizi haşladıktan sonra şöyle güzelce çatal yardımıyla veya bir ezici yardımıyla ezdik. Şimdi içerisine bir çay kaşığı kadar karabiber, bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. Tuzumu ekleyeceğim. 2,5 çay kaşığı tuz ekledim. Daha sonra 2 yemek kaşığı da un ekliyorum. Ve kaşarım var. Şöyle rendelemiş olduğum bir su bardağı kadar kaşarımı da içerisine boşalttım. Ve güzelce patateslerimizi harmanlıyoruz. Bütün malzemelerimiz iç içe geçinceye kadar karıştırıyoruz.
Patateslerimizi güzelce yoğurduk. İçerisine fark ettiyseniz hiç yağ koymadım. Çünkü yağda kızartacağız. Şimdi şöyle bir kaseye yağ aldım. Elimi şöyle güzelce yağlıyorum. Yağlamazsanız patatesler yapışır ve sarmakta zorlanırsınız. Şimdi tavuk butumu alıyorum. Dilerseniz aynı baharatları tavuk butuna da yapabilirsiniz. Ama ben patatese gerektiği kadar koyduğum için tavuklara koymadım. Evet. Bakın bu şekilde güzelce tavuk bagetimize patates püremizi sardık. Şöyle tabağımıza koyalım. Hemen biraz daha elimizi yağlayıp portakal büyüklüğünde şöyle patates alıyorum. Açıyorum ve tavuk bagetimi şu şekilde kapatıyorum. Bakın hiç tavuk gözükmeyecek şekilde butlarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Bütün butlarımızı hazırlayalım. Daha sonra yumurta çırpacağız. 2 adet yumurtayı çırpıyoruz. Galeta unu ve normal beyaz unla bulayarak kızartacağız bol yağda. Şimdi bütün patateslerimizle ve tavuklarımızı buluşturalım. Daha sonra kızartmaya geçelim. Bakın bütün tavuk butlarımızı patates püresiyle kapattık. Şimdi ben bir ayrı kabın içerisine şöyle un koydum. Biraz galeta unu koydum. Ve 2 adet yumurtamı çırptım. Şimdi hemen bir adet butumu alıyorum. Önce şöyle una. Fazla ununu çırptırıyoruz. Daha sonra yumurtaya ve en son galeta ununa batırıyoruz. Ve kızdırmış olduğum Bol yağın içerisine atıyorum. Bakın çıtır çıtır harika bir tavuk baget yapıyoruz bugün sizlerle birlikte. Gerçekten de müthiş oluyor. Şimdi hemen ben bir tane daha una batırdım, yumurtaya buladım ve galeta ununa batırdım. Şöyle tavamın içerisine attım. Arkalı önlü bir şekilde bütün tavuk bagetlerimizi bu şekilde pişireceğiz ve ardından sunum yapacağız. Tavuk butlarımızı bu şekilde bol yağın içerisine attık ve şu an kızarıyor. Kızardıkça ters çevireceğiz ve sunumda bir arada olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi patates püresinin içerisine sarmış olduğumuz tavuklarımız pişti. Hemen size şöyle içinde göstermek istiyorum. Bakın yumuşacık, dışı çıtır çıtır oldu. Bakın içine koymuş olduğumuz kaşar da gayet güzel bir şekilde. Tavuğumuza da hemen şöyle bir göz atalım. Bakın tavuğumuz da zaten pişmişti. Kızarınca daha da bir lezzetli oldu. Harika, ben yanına pilav yaptım. Siz dilerseniz bulgur pilavı da yapabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Diğer videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.